Değerli kardeşlerim, Hz. Ömer radıyallahu anh, yani bir kimsenin namaz kıldığına sadece veyahut oruç tuttuğuna bakmayın. Bilakis konuştuğunda doğru konuşuyor mu? Doğru sözlü mü? Kendisine bir şey emanet edildiği zaman emaneti yerine getiriyor mu? Dünyaya meylettiği zaman helal harama dikkat ediyor mu? Ona bakın buyuruyor. Namaz kılmak, oruç tutmak zaten her Müslümana farzdır. Ve bunları yaptığı zaman sadece yani hani bunlarla yetinmeyip aynı şekilde konuşunca sadık mı değil mi ona bakacağız. Emanet sadece bir eşyayı emanet etme olarak değil, bir görevi veyahut da bir vazifeyi tevdi ettiğimiz zaman o vazifeyi yerli yerinde yapıyor mu yapmıyor mu ona bakmamız lazım. Dünyaya meyletti. Dünya biliyorsunuz ki yani hem tatlıdır hem çekicidir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyaya meylettiği zaman helal harama dikkat ediyor mu etmiyor mu ona bakın buyuruyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Çünkü bazıları şöyle der: helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Yani maalesef helala harama dikkat etmiyorlar. Halbuki bizler ne yapalım? Her şeyimize dikkat edeceğiz. Yani bu helal mıdır, haram mıdır iyice araştırmamız lazım aziz kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.